Merhabalar, bugün İstanbul şubemizdeyiz. Yine geniş bir alanda olan izlerle ilgili bir uygulamamız var. Danışanımız ilk etapta yaptırmak yerine denemek istedi. Açıkçası tek bir ize yaptırmak istedi. Beğenirsem devam ederim hocam dedi ve bakın ilk seansta iz genişliği bu kadardı. Tek uygulamada bu çizgi şekline kadar düştü. Yani bu normalde böyle geniş bir çizgiydi. Şu anda uygulama yaptırmaya karar verdi. Diğer kolu da çekelim. Gezdirelim kolda. Tip çok geniş izlerde yine tabii ki tamamen yok olmayacak ama en aza inecek. Mesela şu alandaki izden bahsediyorum. Özellikle bu geniş izlerde. <clears throat> Bunlar yarı yarıya gidecek. Deriyle aynı seviyeye gelecek. Güneş gördükçe de <clears throat> en doğal halini bulacak. Yine bu uygulamanın öncesini çekiyoruz. 2 ay sonra tekrar sizle sonrasını paylaşacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.